Of ya, of. Çocuk musun be kızım? kırk beş yaşına geldin. Hala gözüne şampuan kaçırmadan yıkanamıyorsun. Duşun başlığından akan tazikli suyu gözlerime boca edip saçlarımı adam akıllı duruluyorum. Ve hızla küvetten çıkıyorum. Yumuşacık, gül kurusu rengindeki havluma kurulanırken bir yandan da telefonda çalan türküye eşlik ediyorum. Bir fırtına tuttum bizi. Deryalar karardı. O bizim kavuşmalarımız ah yarim mahşere kaldı. Gülay'ın okuldan gelmesine daha iki saat var. Her şey yerli yerine yerleşti. Yemekler hazır. Duşumu almışım. Oh mis. Bir de şöyle bol köpüklü bir orta kahve içer miyim? İçerim valla.
Evet sevgili Papirüs programı izleyicileri, Erinç Büyükaşık'la birlikte sunduğumuz programın bugünkü konuğu sevgili Ayça Özbay. Ona hoş geldiniz diyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ayça Özbay çok yönlü bir arkadaşımız. Kendisi öykü yazarı, ödüllü öykü yazarı hatta. Ayrıca şiirleri olan, denemeleri olan, çocuk kitapları olan ve bizim Papirüs dergimize de sürekli öyküleriyle katkıda bulunan değerli bir edebiyatçımız.
İkinci Oğuz Atay Öykü Ödülünü kazandığı Kardağ'ın Arkası e, toplu kitabından e, Gülay isimli öykünüzle başladık programa zaten.
Ee, Evet, sevgili Erinç'in sesinden dinledik. Ee, Ve ilk soruyu artık genel bir uygulamamız oldu. Sevgili Erinç, senden rica edeceğim konuğumuza yöneltmen için.
Önce öyküler üzerine konuşalım.
Tamam.
Öykü başlangıcınız üzerinden ve bu öyküde de karşımıza çıktığı gibi aslında bir kadınlığın, kadın olma halinin öyküye nasıl yerleştiğini görebiliyoruz. Biraz bunun üzerine konuşalım. Kadın olmak ve öykü yazmak.
<chuckles> Şöyle söyleyeyim, kadın olmak ve öykü yazmak hakikaten yani çok karşılığı olan bir şey bende.
<laughs>
Ben seni yani ilkokuldan itibaren yazdığım yazılar, şiirler hep dikkat çekerdi ve sonrasında edebiyatım hep yüz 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 giderdi, öbür derslerim hiç de öyle değilken. Ve yazmayı hiçbir zaman bırakmadım. Evlenip çocuklarım doğduktan sonra Mario Levi'nin, seneyi hatırlayamadım şimdi, Mario Levi'nin e, derslerine katıldım, yazı atölyelerine. Ve Mario Bey, Allah rahmet eylesin, onu da bu sene kaybettik.
Evet.
E, Mario Bey şöyle bir şey söylemişti ilk derste daha. Eğer e, herhangi biri için ben bunu yazdığımda ya kırılırsa, ay benle ilgili ne düşünecek, işte efendim e, bana davranışları mı değişecek gibi kaygılara girerseniz mümkün değil, yazar olmayı unutun demişti.
Hı hı. Hı hı.
E, ve o gün benim o kadar çok moralim bozulmuştu ki. Çünkü ben kendimde inanılmaz şekilde bunu görmüştüm. Yani ben özgürce yazamam diye düşünmüştüm. Çünkü işte e, arkadaşlar, anneler, babalar, eş, e, işte kardeş, herkes, herkes için e, ya işte yazdığım şeyden kendine bir pay çıkartırsa ya da benim gerçek düşüncelerim bunlar olarak hani tepkimi görür filan gibi birçok endişeyle e, baş başa kalmıştım bu soru üzerine. Ama seneler içinde e, yaşadıklarım, bir kendi içime dönüşüm, e, içimde kendime ve insana dair fark ettiğim şeyler, yüzleşmeler diyeyim, e, beni gerçekten e, bambaşka şekilde yazılar yazmaya getirdi. E, burada da bir kadın ve e, yazar olarak işte kadın olduğunuzda o kadar özgür olmadığınız için, belki bilmiyorum erkekler için de ge- geçerli bu. Yani toplumsal bir takım e, ya kurallar tabii ki olacak, olsun da zaten ama insanı böyle olduğu özgürlükten aynı kalıpların içinde tutan, e, bir takım sıkıştıran ve hani roller biçen, o rollerin dışına çıkmasına kesinlikle izin vermeyen e, durumlar var.
Sıkıştıran,
Hı hı.
hatta o durumlara sizin yazdığınız bir şiirle ışık tutalım.
E, da
Kadın sorunlarını konuşuyoruz.
Hı hı.
Bir öyküsü de olan bir kadın şiiriniz var.
Hı hı.
Önce bu şiirin öyküsünü, daha doğrusu size bu şiiri yazdırtan olayı bize anlatın. Sonra da yazdığınız o şiiri sizin ağzınızdan dinleyelim.
Hı hı. Ee, şöyle, şimdi bu bir gün benim bir öğretmenlerimden bir tanesi e, işte bir metin göndermişti bize. Ee, orada gördüğüm şey, şimdi anlatacağım size, beni o kadar çok etkiledi ki böyle gözümden yaşlar sicim sicim kendinden akmaya başladı. Ondan sonra da sözler döküldü.
Hı hı.
Ee, olay şöyle bir şey. Ee, Jinekoloji, yani tıp, tıbbın gelişimine, jinekolojinin babası olarak geçen bir doktor, tıbbın gelişimine katkıda bulunmak için bir takım deneyler yapıyor ve bu deneyleri zenci bir kadın üzerinde yapıyor
Hı hı.
Hangi yıllarda?
ve bin sekiz yüzlü yıllarda
Zenci köle bir kadın değil mi? Bana anlatmıştınız öyküyü.
zenci, evet, evet, zenci köle bir kadının üzerinde yapıyor. Ee, Anarcha adında bir kadın. bin sekiz yüz kırk beş ile kırk dokuz arasında sanırım yaklaşık otuz dört anestezisiz ameliyat yapıyor.
Uyuşturmadan ameliyat yapıyor değil mi?
Evet, evet.
Bağırta çağırta kadına.
Yani kim bilir o kadın neler yaşıyor. Ben bunu duydum. İşte zaten gözyaşlarım akmaya başladı. Sonra e, bir anda içimden e, döküldü bazı sözler.
Hı hı.
Onları ben size şey yapayım, okuyayım. E, eteğine kenetlenmiş ellerin var gözünüzün önünde. Bir diğerinde tam göğsünden gömleğine. Kızarmış yatağına mutabık avuçlarından sızıyor damlalar ve masum, şaşkın, ürkek bakışlarından, tam boynundan ve çocukluğundan. Kurumuş dudaklarından, uyumuş, uyuşmuş bacaklarından, sevdanın masalına yazamadığın o adamın ve seni doğuranın kursağından. İsyana dahi uzak nefesin yankılanıyor evinin sokaklarından. Bir sel gibi büyüyor, akıyor her bir noktamızdan ve gözlerimizde buluşup süzülüyorsun yanaklarımızdan. Anarça'ya, anısına.
Evet. Ee,
Ee, böyle.
siz tabii çocukluktan itibaren böyle duyarlılıkla bunu yazıya, kaleme döktünüz ama demin de çok güzel bir şey söylediniz. Bir atölyede Mario Levi'nin hani çekinmeden yazmanız gerektiğini belirtmiştiniz.
Hı hı.
Ne kadar kurguyla, hayal gücüyle gözlemleri birleştiriyorsunuz ya da birbirinizden birbirinden ayırıyorsunuz? Hayal gücünüz biraz daha fazla gerçeklerden uzaklaşıp uçabiliyor mu?
Evet. Ee, uçuyor. Hatta bir dönem hiç yazamadım fazla uçtuğu için. <laughs> Toparlayamıyordum. Yani cümleleri toparlayamıyordum. Ee, şimdi farklı bir şekilde çıkıyor yazılarım.
Hı hı.
Ee, ben oturup kurgu yapamıyorum. Öncesinde düşünemiyorum. Ee, şunu yazayım, bunu yazayım. Ee, işte öyle anlaşılır, böyle anlaşılır. Bunlar bitti. Çok ilginç bir şekilde e, birkaç gün öncesinde böyle hani bir fikir geliyor aklıma. Birkaç gün böyle o fikir aklımda e, işte yatıyorum, kalkıyorum, gündelik işlerimi yapıyorum.
Aslında bir taslak oluşuyor. Öykü taslağı zihinde oluşuyor.
Evet, evet. Aslında zihnimde de değil, böyle içeride bir şeyler yerli yerini buluyor gibi oluyor.
Hı hı.
Çok böyle odaklandığım zaman kaçıyor çünkü.
Hı hı.
Ondan sonra, sonra da oturuyorum başına ve akıyor.
Çıkıyor ortaya yazılar.
Hı hı.
Öyle. Eee, yani tabii ki gözlemler çok önemli. Deneyim çok çok önemli.
Onlar da belki fikir, esin veriyordur ama büyük ölçüde böyle bir trans halinde yazıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Eee, mutlaka, tabii ki. Yani çok öyle trans gibi de değil, bilmiyorum. Yani bir anda böyle akıyor. Mesela zaman zaman araba kullanırken gelip arabayı sağa çekip, eee, notlara işte, eee, yazdığımı, notlarımın arasına yazdığımı, gelen o cümleleri biliyorum. Eee, böyle kendiliğinden geliyor.
Not alarak yazmak aslında yazarlığın da önemli yol haritalarından birisi sanıyorum ki, e, şunu söylemek mümkün mü peki? Hmm, öykünün atmosferinde, öykü kahramanlarının oluşumunda ya da inşasında, e, anneler ve kadınların yeri nerede duruyor ki iki, e, iki çocuk annesi olduğunuz üzerine de bilgilendirme yapalım.
Evet, evet. Hı hı.
E, hem de, e, bir annelik meselesi aslında sanatsal bir yaratıcılığa da denk düşüyor gibi geliyor bana. Bir çocuğu
Doğurganlıkla
Doğru, doğru.
inşa etmek ve
birleşen bir şey değil mi?
Evet.
doğurganlıkla ilişkili bir şey çünkü bu.
Evet. Ama tam anlamadım soruyu ben.
Ya şöyle anlatmaya çalışıyorum. Aslında atmosferlerinizde ya da öykü atmosferinizin içerisinde kadınların yeri daha mı belirgin?
Hı hı. Eee, kadınların yeri daha mı belirgin? Belirgin olan bir cinsiyet olduğunda o kadın.
Evet.
Eee, ama genel olarak insana dair çıkıyor yazılarım.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Öykülerim de öyle.
Evet. Yani bu öykünüz üzerinden ben bir parça aslında bu değerlendirmeyi yaptım.
Evet.
Adeta bir anne, bir kadın olma halini, e, evin içindeki o meşguliyeti, e, görevler ilişkisini sanki gördüm o öyküde.
Evet. Hı hı.
Bu açıdan aslında bu soruyu sorma ihtiyacı duydum.
Evet, o öykü tam bir kadın öyküsü.
Hı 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 hı.
Hatta bir, eee, kadın cinayeti öyküsü.
Hı hı.
Eee, öyle yani dikkat çekmek istedim. O bilinçliydi mesela.
Evet. Evet, evet.
Niyet belliydi. Sonra o aktı geldi bir gül ay şeklinde.
Peki öykülerinizde bir psikolojik inceleme, analiz boyutu var.
Hı hı.
Bunu nasıl açıklıyorsunuz? Yani öykü kahramanlarını yansıtırken, kaleme dökerken onların psikolojilerine, iç dünyalarına girmek sizin açınızdan kolay oluyor mu?
Hı hı.
Burada nasıl bir yol yöntem izliyorsunuz?
Eee, oluyor kolay. Çünkü ben gerçekten, eee, bir on beş seneye yakın kendi içimde ciddi kazılar yaptığım için, eee, her insanın da aynı olduğunu düşünüyorum. Kadın erkek demeksizin. Yani sadece yüzeyde belki bir katman içeriye girdiğimizde orada kadın erkek bitiyor bence.
Hı hı.
Eee, Ve zaten psikoloji de oradan ortaya çıkan bir şey.
Kazı dediniz değil mi? Yani ki kişiliğimizi oluşturan değişik katmanları e, kazarak hani bir tür psikanaliz gibi e, bir değerlendirme yapmaya da.
Evet. Hı hı.
Edebiyatın aslında bir zihin arkeolojisi olduğunu da ortaya koyuyor.
Evet, çok güzel bir nokta.
Aslında bu ifadeyi ortaya koyabiliriz.
Evet. Çok güzel söylediniz.
Ee, evet. Şimdi e, sizinle söyleşiye devam edeceğiz ama e, ben izninizle e, sevgili Erinç'in çok güzel katkıda bulunduğu çalışmalar var.
Tabii ki.
E, editörlük yapıyor. E, zaten bir takım platformlarda hem kendisi yazıyor hem başkalarının yazmasını sağlıyor.
Hı hı.
Bir de elimde e, güzel bir kültür edebiyat dergisi var.
A- Aslında bundan söz açmak istememin nedeni şu, bir önceki programımızda İzmir ve edebiyat ilişkisi üzerinden değerlendirme yaparken yerellerin edebiyata yansımaları ve yerelin edebiyat içindeki yerini ortaya koymaya çalışmıştık.
Burada senin katkın da var. Bunlardan da bahseder misin?
My Art'ta Mirna Yayın Evi'nin yayınlamaya başladığı, evet, tabii ki iki aylık yayınlanan bir dergi ki üzerinde çok uğraşılan, hayatta kalmaya çalışan, e, bu açıdan hem sanat dergisi hem de edebiyat dergisi olma çabasında olan bir dergi.
İzmir'deki bir yayın evinin. Şöyle gösterebilir miyiz e, kapaklarını? Evet.
Bu derginin umarım e, okura daha fazla ulaşma şansı da olur. Çünkü süreli yayınların ve dergilerin yaşaması gerekiyor bu ülkede.
Güzel. E, ikinci olarak e, tabii bizim Papirüs dergisi için de öyle.
Bu papirüs için de geçerli bir durum. <laughs>
Biz de e, iki ayda bir yayınlarken şimdi altı ayda bir yayınlamaya başladık.
Hı hı.
E,
Aynı zamanda Mirna Yayın Evi'nin Türk Klasikleri serisinde e, Tevfik Fikret'in Şermin'in editörlüğünü yapma şansım oldu. Ondan da söz açmak da mümkün.
evet, onu da şöyle gösterelim. Evet, e, böylece e, günümüz son dönem Türk Edebiyatı'nın isimlerini de ele alan klasik dizileri e, unutmuyor yayın evleri diyelim ve sen de ona editör olarak katkıda bulundun.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Şimdi değerli konuğumuza dönelim ve onun e, değişik ürünlerinden özellikle deneme çalışmaları konusunda senin sormak istediğin sorular olduğunu biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Tam bu zihin arkeolojisi üzerinden gidelim isterseniz.
Hı hı.
Deneme tam da zihin arkeolojisinin kendisi zaten. Deneme benin ülkesi ve ben orada benlik kavramının çok daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Aynı noktada denemelerinizde e, ana meseleleriniz ne oldu hep? Deneme türünde yazdıklarınızda ki zaten tüm yazma evreninizde aslında.
Hı hı. Ee, ilk başta biraz kızıyordum, e, şey topluma ve insanların yaklaşımlarına.
Hı hı. Hı hı.
E, ama o zaman daha derinini de görememişim demek ki ki kızıyordum. Çünkü başka türlü bir yaşam şekli mümkün değil. Bir, bir takım kalıplara ihtiyacımız var. E, ama tabii ki bunlar çok daha insancıl e, olmalı.
Hı hı.
O da başka bir konu.
Hı hı.
Başka yerlere gider yani şimdi bunu daha fazla e, açarsam.
Hı hı.
Ee, öyle.
Tabii insanlık trajedileri aslında, aslında her yazdığımız şey insanlığın hikayeleri ve birbirleriyle çatışmalarından da besleniyor.
Evet. Şu an
İnsanlık halleri.
E,
ama o şey kalmadı. Yani şimdi bakıyorum, eee, daha böyle gözlemci gibi çıkıyor.
Hı hı.
Yani hani kimseye çatmıyorum. Daha böyle gördüğümü yazıyorum gibi bir şey oluyor.
Çatışma daha dinginliğe mi e, bıraktı yerini?
Evet, evet.
ama e, o zaman da psikolojik ve felsefi değerlendirmeler araya giriyor. İnsanı tanımaya yönelik unsurlar devreye giriyor olmalı anlatımda.
Evet.
E, burada şimdi sizin çocuklarla ilgili bir ürününüzden de söz edelim.
Evet.
Sevgili Erinç kameraya gösterebilir.
Neşeli Orman Kampı, Ezgi tenis oynuyor.
Şöyle, evet. Yüzümüzü de saklamayalım sevgili Erinç <laughs> kamerada.
Evet. Değil mi? Evet.
Bazen o hataya düşüyoruz.
Bulut Yayın Evi'nden, hı hı.
Evet.
Bulut Yayın Evi'nden yayınlanmış olan bir kitap.
Evet.
Evet.
Bu kitabın devamı gelecek mi diye bir soruyla da başlayalım isterseniz.
Eee, gelecek, gelecek tabii ki.
Önce bu. Hı hı.
Eee, bundan sonraki kitap, eee, Can Futbol Oynuyor, eee, olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bakalım. Yani ben aslında yazdım ama sonra beğenmedim. Eee, izin istedim yayın evinden. Hani ben bir tekrar toparlasam diye.
İkinci kitap için değil mi?
Hı hı hı.
Evet, içime sinmedi. Şimdi bayağı çıktı ortaya, bakalım.
Aynı çizerle mi yola çıkacaksınız? Yine Ayşegül Akalın sanıyorum çizeri. Ondan da söz açmak istedim.
Eee, Ayşegül Akalın evet, e, çizeri ama ben kendisini tanımıyorum. Bulut Yayınları nasıl uygun görürse o şekilde olacaktır.
Hı hı hı. Evet.
Peki burada çocuk edebiyatının ürünlerinin sizin yaptığınız bu edebi çalışmada olduğu gibi çocuklara edebiyatı sevdirmede ne kadar değeri ve önemi var?
Hı hı.
Ve de bu işi yapmak kolay mı? Bakın üç katmanlı soru.
Hı hı.
Ne kadar değeri var? Bu işi yapmak kolay mı, zor mu? Bir de bu işi kötü yapmanın riskini.
Yani bu işi kötü yapmanın riskinden başlayacak olursak, e, biraz önce konuştuğumuz o zihinsel kalıpları çok yanlış bir şekilde oluşturup, e, geleceğe pırıl pırıl çocukları, e, hiç de olmaması gereken bakış açılarıyla taşımış.
Hatta travmalarla baş başa bırakabiliriz, değil mi?
Evet, evet. Öyle çok büyük bir hata olur tabii. Çok önemli.
Pedagojinin aslında yeriyle ilgili bir şey bu. Ki çocuk edebiyatında pedagoji çok daha esas olan bir şey.
Evet, evet.
Hangi kavramları öğrenmesi gerektiği, hangi kavramları belki de öğretmememiz ya da ruh dünyasının içine sokmamız gerektiğini de görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Evet.
Evet. Zaten ikinci kitabımı, e, beğenmeyip içime sinmedi dememin, e, sebeplerinin başında da bu geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bir takım yerlerde mesela hani bunu bu şekilde vermek yerine aslında şöyle versem daha kıymetli olacak gibi ince bakışlarımla alakalı.
Hı hı.
Zor mu? E, yani tabii ki zor. Ee, ama ben çocuklarla hep böyle bir çocuklarla bir yakınlığım vardır. Ee, TEGV'in, e, eğitim birimlerinde görev aldım uzun süreler.
Hı hı.
E, hatta bir e, sürecin sonunda kendi yazdığım eğitimleri verdim çocuklara.
Hı hı.
Çocuklarla hep içli dışlılığım var. E, sporla var. Zaten e, on sene kadar su topu oynadım. Onun haricinde de e, hep spor vardı hayatımda. E, o yüzden sporun üzerinden gitmek istedim zaten. E, işte bunlar birleşince de sadece geriye kalan kaygı, o zorluk, e, o pedagojik açıdan işte çocukların gelişimine yönelik oluyor.
Hı hı.
Ee, harikulade. Ee, şimdi son bölümlere yaklaşıyoruz ama ben şiirlerinizden bir örnek daha seslendirmek istiyorum.
Evet.
Sevgili Erinç gelecek sorusunu kafasında tasarlarken Canan adlı şiirinizi seslendireceğim. Bu şiirle ilgili açıklama yapmak istediğiniz bir nokta var mı?
Yok, o öyle akmış gelmiş bir şiir.
Tamam. Canan. Usul usul söylerken şarkısını Cumhuriyetimin divası, bende benden öte bir ben nefesi. Soluyorum, tutuyorum ellerinden. Gözlerim kamaşıyor, parmaklarımda alışılmadık sesler, renkler. Tahta masanın başındaki tahta sandalyelerimizden damlıyor ve karışıyor ve gömülüyor maviye. Yol yol çizgi çizgi geniş deniz. Şafak vakti dönerek geldi, korlu bir rüzgardı, derdime erdi. Şimdi o ben ne çok bir anlatabilsem. Mesela sen, zaten ben, üstelik balık da ben, şarkı da ben, aslan da ben, süt de ben. Ayça Özbay.
Şunu ifade edeyim, doğup geldi dediğiniz ya da içinden çıktı dediğiniz şiirin içerisinde çok ciddi imgesel bir derinliğin olduğunu da vurgulamak gerekiyor. Bu haksızlık yapmayın şiirinize bu
<laughs> Değil
<laughs>
açıdan
mi?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> özellikle bu bilgiyi vermek lazım.
Evet.
Ee, ve sizin kitap editörlüğü, e, metin yazarlığı, proje bazlı yazarlık, editörlük gibi e, önemli e, süreçleriniz de var gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
E, T G Ev'in dışında da e, T, e, bir Altı Nokta Körler Derneği Kütüphanesi içinde kitap okumanız.
Evet.
Bu aslında sosyal e, sorumluluğun e, edebiyatla birlikte sizin içinizde nasıl geliştiğini de gösteriyor.
Sorumlu.
Biraz bundan da söz açalım aslında.
Evet.
Hatta şöyle de ekleyelim bu soruya bir küçük sorucuk.
Hı hı.
Sizin aslında program sunuculuğu gibi, T R T'de program sunma gibi bir kariyere de başlamanız söz konusuydu ama bir şekilde akim kaldı. Onunla da bağlantılandırarak açıklama yapar mısınız?
Evet. Ee, yani ben e, Can Gürzap'ın, e, Haluk Kurdoğlu'nun, e, Ayla, Ayda, Ayda Aksel'in e, Eğitimlerini aldım ve hocalarım onlar da daha henüz işte yirmi iki, yirmi bir, yirmi iki yaşlarındayken Türk dilinin hani o okuma farklıdır ve işte aslında hani okuduğumuz gibi
Hı hı.
Konuşun.
yazıldığı gibi okunmaz ya Türk dili esasında.
Hı.
İşte bununla ilgili sunuculuk, spikerlikle ilgili çok ciddi, çok güzel bir eğitim almıştım kendilerinden. Bir süre radyoda e, haber spikerliği yaptım. Sonra televizyonda T R T'ye de iki kere, işte başka bir kanalda bir kere e, işe kabul edildim. Ama böyle üst üste oldu bunlar ve benim için çok karışık bir dönemdi. Ve o kariyere devam etmedim.
Hı.
Oradan geliyor benim bu işte okuma sevdam esasında. E, hoşuma gidiyor, seviyorum da ve hani bunu nasıl kullanabilirim?
Hı hı.
İnsanlara faydalı olacak bir şekilde orada kayıt yapıyoruz.
Hı hı.
E, ve işte güzel şeyler çıkıyor ortaya. E, onlar da beğeniyorlar okuduğum şeyleri. O yüzden güzel, faydalı bir şey yapmış oluyorum. E, sonrasında da Murat Gülsoy'un ben atölyelerine de katıldım. Onu da belirtmek istiyorum.
Hı.
Çok şey öğrendim Murat Bey'den de. Ee, ve aynı zamanda e, o kendi M, M arkeoloji yaparken sizin deyiminizle e, aldığım başka türlü eğitimler var. Zihinsel, zihnin e, düşünce biçimleriyle alakalı e, ve dili kullanmakla alakalı.
Hı hı.
E, bunların hepsi bir şekilde birleşip ortaya işte böyle belki de bugün bunları yazayım diye birleşti, bilmiyorum.
Aslında bir birikim bu.
Evet, bir birikim.
Bu, bu birikim bir inşa süreci ve bunların sonucunda ortaya çıkan bir aslında edebiyat ortamı ortaya çıkıyor.
Tabii.
Kendi dünyanız açısından bakarak.
Evet.
Sevgili Papirüs programı izleyicileri, bugünkü konuğumuz Ayça Özbay'a biz veda ediyoruz ama o size bu vedanın ardından öyküsünün, öyküsünün adını da söyleyecek başta. Son iki paragrafıyla veda edecek. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ee, öykümün adı Gülay.
Hı hı.
Ee, ayrıca bu ikinci Oğuz Atay Öykü Ödülü kitabına e, İnebolu Kültür Sanat Vakfı'ndan ulaşılabilir.
Hı hı.
Onu da belirteyim. Ee, burada on bir yazarız biz ödül alan. Son bir iki satıra gelince okuyayım. Tüm zamanlarda korkaklar yüreklileri korku sevgiyi sömürmeye devam ediyor. Kadın cinayetlerine işlenenler karılarını, kocalarını, oğullarını, kızlarını sömürmeyi sürdürüyor. Ruhlarını her gün, her dakika öldürmeyi, içlerinde taşıdıkları kötülüğü görmeye katlanamıyorlar. Kendilerini bilmek her baba yiğidin harcı mı öyle? Kendinden başkalarını da düşünmek, adil olmak, insani sorumluluklarını üstlenmek. İnsanlık onurun uğruna gerekirse taptığın mevkini, malını, mülkünü, nineden dededen kalma bütün bildiklerini unutmak kolay iş mi?
İnsanlar bunlarsız kalırlarsa ne için yaşayacaklarını kestiremediklerinden kendilerini kandırıyorlar. Farkında bile olmadan iyi ve güzel olan her şeyi talan ediyorlar. Sonra da kalkıp dünyanın halinden dem vuruyorlar. Yani yaşama güçlerini kafalarında uydurdukları oyunlardan sağlıyorlar. Böylece diğerine yaptıkları haksızlıkları aslında kendilerine yapmış oluyorlar. Hayatın hakkını veremeden ömürlerini tüketiyorlar. Gülay düşüyor gönlüme, bir de Tarık. Sevmek yani. Uçsuz bucaksız bir aşk. Ruhum şad.